Herkese merhaba. Urla'dayız. Urla'da yer alan Olivia Camping'e geldik. Biz buranın otoparkına karavanımızı koyduk. Burayı tercih etmemizin sebepleri de çok merkezi bir konumda yer alması. Hemen Urla Devlet Hastanesi'nin yakınında yer alıyor. Çevresinde marketlerin hepsi var. İşte alışveriş merkezleri var. Yani merkeze çok yakınsınız. Aynı zamanda plajlara da çok yakınsınız. Yani burada biz karavanı hani koyduk. Sürekli alır gideriz. Ondan sonra bir plajlara hani plajlarda kamp yapabiliriz falan diye düşündük. Yakınlığı bizi cezbetti. Kamp alanı da size tanıtmak istedik. Gösterelim istedik. Daha tam anlamıyla bitmemiş. Bunu da söyleyeyim. Hala da bir şeyler hani yapılıyor peyderpey. Ama biten alanlara da karavanlar yerleştirilmiş. Bir parselleme mantığı var burada da. O parseller de yıllık olarak kiralanmış durumda. Ve orada insanlar işte hobi bahçesi, kendi bahçesi, hani ekip biçmelerini vesaire karavanları koymuşlar. Onları yapıyorlar. Güzel bir yer bence. Böyle adından da belli olacağı gibi Olive, Olivia, hani zeytin ağaçlarının içinde bir kamp alanı. Güzel, biz sevdik açıkçası. Hemen bizim karavanımız girişin karşısında yer alıyor. Şöyle Ahmetcan göstersin size. Orada hemen bir kamera da var. Kamerayla da kamp izleniyor. Hani güvenlik de böyle sağlanıyor. Biz ilk defa dün gece kaldık, konakladık. Herhangi bir sorun da yaşamadık açıkçası.
Zaten sabit kalanlar da var ya.
Sabit kalanlar da var evet kampta. Mesela şuradaki Tiny House'da sabit kalıyorlar diye biliyorum. Kamp alanı bu şekilde. Kampta hem günlük kalabiliyorsunuz hem aylık kalabiliyorsunuz veya sadece otoparkında bizim gibi de hani kalmak isterseniz kalabiliyorsunuz. Böyle opsiyonları var. Zaten Instagram sayfalarında da hem ücretleri hem kalma şekillerini vesaire her şeyi yayınlıyorlar. Oradan takip edebilirsiniz.
Yani bir şey söylemek istiyorum ben burada. Ücret paylaşmıyor diye yorum atanlar oluyor. Yani ücretleri paylaşmıyoruz çünkü ücretler Türkiye şartlarına durmadan değişebiliyor. Aydan aya, sezondan sezona. O yüzden hani arayıp sorarlarsa da Instagram sayfalarından ulaşırlarsa kamp alanlarına daha güncel fiyatlara şey yapabilirler, ulaşabilirler.
Evet, mesela biz burayı bulduğumuzda Instagram'dan direkt ücretlerini gördük. Hatta söyleyelim yani 1500 TL yazıyordu otopark ücreti. Biz de 1500 TL'yi ödedik. Ama bu değişebilir mi? Değişebilir. Onu bilmiyoruz. Dediği gibi Ahmetcan'ın Türkiye koşulları. Neyse, şöyle kampa devam edeyim. Mesela burası bir parsel. Karavanını koymuş. İşte önü böyle, arkası bahçesi.
En güzel örnek burada. Arkamda evim.
Evet, arkamda evim. <laughs> Kendilerinin karavanı ve bahçeleri, deklerini yaptırdılar. Böyle arkası da onların, bu ön tarafta onların. Bayağı geniş bir alan var aslında.
Örnek olarak buraya gösterebiliriz istiyorsan. Su, elektrik, gider.
Evet, şöyle gideyim. Hemen tanıdığım bahçesi girmiş olalım. <laughs> Selam olsun buradan. Şöyle bu gri su gideri. Buradan işte suyunuzu alabiliyorsunuz. Elektrik paneli de burada. Yani böyle parsellerde bunları yapmışlar. Buradan mesela gri su bağlamış Gökhan. Sanırım buraya bir şeyler ekecekler ya da ektiler.
Burası çok güzel olmuş.
Öyle. Bakayım. Evet. Tatlış oluyor.
Şeyler büyük bayağı burada. Parseller büyük bayağı.
Evet, parseller bayağı büyük. Böyle arkaya kadar gidiyor yani. Bu alan tamamen size ait. Bence çok güzel. Biz dediğim gibi böyle bir şey düşünmedik. O yüzden otoparkına koyduk. Ama ilerleyen günlerde veya zamanlarda bakalım düşüneceğiz. Şimdi daha çok gezme planı yapıyoruz ama
Yanına gelmiyor bana.
<laughs> şimdi espri yapacağım ama bunlar böyle ayak yoluna giden ayaklar gibi. Esprisine gülünme ya. Ben. Yok ya, komik bence. Burada çamaşır makinesi var. İşte burada yıkama için bulaşık kısmı. Böyle açıkta yapılmış durumda.
Ne? Ayak yolunu çektin mi? <laughs>
Çektim, espriyi de yaptım da kendi kendime olunca böyle bir şey oldu. Garip oldu. Burası tuvaletler ve banyo. Böyle konteynerden yapmışlar. Konteyner oluyor değil mi bu?
Evet.
Şöyle kadınların tuvaleti, kadınların duşu.
Evet, kilitli şu an.
Kilitli. Ha, burası açık. Şöyle gösterelim.
Güzel mi?
Ha, gösterdim, çektim. Burası
Poset.
foseptik, evet. Tuvaleti boşaltmak için olan kısım.
Kutu.
Burada bir dostumuz var. Merhaba.
Bak at var orada, gel. <laughs> Korktum. Gel gel.
Attan mı korkuyorsun anneciğim? Çok tatlı.
Gel buraya gel. Gel. Bak at kardeş var ya.
Böyle.
Yani yavaş yavaş büyüyor.
Can'ı orada mı bıraktın?
Hı hı. Uyuyor zaten.
Ahmetcan ya, çocuk ağlasa duymayacaksın.
Uyuyor zaten diyor.
Rahatlıkta Ahmetcan gibi olun.
Yani yavaş yavaş büyüyen, ne denir? Yerleşilen bir yer.
Evet.
Düzenlenen yani.
Aynen. Yavaş yavaş düzenlenen bir yer. Bence iyi gidiyor. Hani gelelim, İzmir'i gezelim. Ondan sonra yakındaki yerleri görelim derseniz burası gerçekten güzel bir tercih olabilir.
Aslında İzmir'deki ihtiyaçlardan biri kamp alanı.
Evet.
Sayılı yani. İstanbul'daki gibi değil.
İzmir'de çok az böyle bu tarzda kamp alanları. İstanbul'da tabii çoğaldı. Talep var. O yüzden talep olduğu için çoğalıyor. İzmir'de de sanırım talep başladı ki yeni yeni açılmaya başladı.
Evet.
Yani bir Adrian'ın vardı. Şimdi burası oldu. Bir tane daha açılıyormuş. Bakalım oraya da gidip göreceğiz. Merak ediyoruz.
Belediye başkanı kazandı, yapar artık, yapacağım diyordu.
Evet, bir de hayır, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı karavan kampları yapacağım dedi.
Karşıyaka'da İzmir Büyükşehir Belediye.
Bakalım, bekliyoruz. Çünkü İzmir'de çok fazla karavan var. Ben İstanbul'da bu kadar karavan görmedim.
İzmir karavan çöplüğü ya.
İzmir gerçekten. Ya öyle demeyeyim de karavan çok yani. Bu şekilde.
Ha şey söylüyorsun, otopark koyduk ya biz.
Hı hı.
Otoparkta mesela su, elektrik yok. Yani kullanabiliyorsun ama yakınında yok yani. Bizim elektriğe ihtiyacımız zaten yok. Suyu da ben doldurup gelip buraya koyuyorum. Atıyorum yoldan geldik, bir gece kalalım. Ya da yola çıkacağız, bir önceki gün kalalım dersek kalabiliyoruz.
Evet, aynen. Mesela dün biz geldik. Dün eve gitmek zor geldi. O yüzden kaldık. Şimdi bugün çıkacağız.
Yorulduk.
Veya diyelim hani erkenden gideceğiz. Öncesinde gelip hani burada kalıp sabah erkenden çıkabiliyoruz. Öyle bir şey de veriyorlar.
Güzellik yapıyor.
Güzellik yapıyorlar yani. O zaman videoyu karavanımızın önünde sonlandırıyorum. Bu kamp alanı da size elimizden geldiğince anlatmak istedik. Olur da İzmir'e yolunuz düşerse işte birazcık gezelim İzmir'de diyorsanız bu kamp alanını tercih edebilirsiniz. Günlük gelip konaklayabilirsiniz. İzmir'de yaşıyorsanız gelip burada karavanınızı koyup parselleme mantığı da yapabilirsiniz. Veya güvenlikten şüphe ediyorsanız bizim gibi otoparkını da kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi opsiyonları olan bir yer. Gelişiyor, güzelleşiyor. Daha böyle yapacak alanlar da var. Onları peyderpey yapıyorlar. İzmir'in ihtiyaçlarından bir tanesiydi. İyi ki açılmış. Böyle mutlu sonlar <laughs> bitireyim o zaman.
<laughs>
Sonraki videolarımızda görüşürüz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.